Herkese merhaba gençler. Yeni bir arkadaşa araba verme videosuyla karşınızdayım. Bu videomuz aslında gayet basit. Sadece videoyu atlamadan izlerseniz siz de hızlı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer araba verme videomuz da zaten daha aktif ama aradan uzun zaman geçtiği için direktmen yenisini de yükleyelim dedim. Şimdi fazla uzatmadan direktmen bence videomuza, taktiklerimize ve gerekenleri söyleyeyim size. İlk önce arkadaşlar, sizin bir de arkadaşınızın olması gereken taktikte lazım olanlar, bunker'ınız olması gerekiyor ikinizin de, yani arkadaşınız ve arabayı alacak olan kişi. Ondan sonra tırınız olması gerekiyor, MOC. Bir de arkadaşınızın arabası, yani alacağınız araba. Misal ben şu anda bu videoda bu arabayı alacağım. Lazım olanlar bu kadardı. Bir de tırınızın arkasına, yani siz aracı alacak olan kişi eleciyi koyuyorsunuz ya da eleciyi sokup çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdilik direktmen buradan artık taktiğimize başlayalım. Videomuz fazla uzun olmaması için. Direktmen tırın arkasında var zaten benim. Eleciyi çağırıyorum. Yani videoyu da elimizden geldiği kadar kısa yapacağız zaten. Şöyle yere bakalım. Yakınlarımıza gelsin. Evet, şu anda elecimiz de geldi. Dediğim gibi tırın arkasına koymanız gerekiyor arkadaşlar. Arkasındaydı benim. Ben direktmen eleciyi çağırdım. Şimdi burada yapmanız gerekenler, arkadaşınız zaten araca bindi gördüğünüz gibi. Direktmen bunker'ıma giriyorum. Evet, şöyle bir de küçük detay geçeyim arkadaşlar. Aracı eğer hani para kasmak için alıyorsanız veya veriyorsanız size sadece EC tavsiye ederim. Diğer araçların değerleri düşüyor arkadaşlar. Evet, şimdi de devam edelim taktiğimize. Şimdi burada arkadaşınız arkadaşlar internete giriyor. Yanınızdaki arkadaşınız ve cash kartı açıyor. Şöyle göstereyim onu hemen. Bakın online'a geliyor. Online'dan sonra burada cash kart var. Bunu açıyor ve bu şekilde içinde bekliyor arkadaşlar. Evet, arkadaşımız şimdi bunu yaptı. Ben direktmen tırın arkasına gidiyorum. Ve sağ yöne bastığımda arkadaşımı direktmen otomatikmen kendisi indiriyor zaten.
Aracımızı buraya çekiyoruz. İniyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar tırın arkasına gidiyorum ve arkadaşım gene bu sefer telefonu çıkarıyor. Telefondan aktivitelerden golf başlatıyor. Onu da bakın şöyle göstereyim size nasıl yapıldığını. Mavi noktaya gidince yapılmıyor. Şurada göstereyim bakın. Telefonu açıyor arkadaşlar. Bir kez sola geliyor. 3 kez yukarı yön tuşuna basınca zaten burada aktiviteyi görüyorsunuz. Aktiviteye giriyor ve şurada gördüğünüz bu golfü başlatıyor. Ve friendly, yani arkadaşımızla diye yapıyor. Alone değil. Bunu yapıyor. Bakın yaptıktan sonra zaten gördüğünüz gibi bana bildiri geliyor arkadaşlar. Sol aşağıda bildiri geldi. Şimdi burada da sizin yapmanız gereken, gruba gidiyorsunuz. Gruptan arkadaşınıza katıl yapacaksınız. Ben gideyim şimdi bir katılayım. Evet, katıldım ve ilk uyarı geldi. Şimdi burada yapmanız gerekenleri biraz detaylı şekilde iyi dinleyin arkadaşlar. Çünkü bu taktiğin en zor kısmı burası. Bunu geçerseniz zaten başka bir zorluğu yok. Şimdi ilk uyarı geldi. İlk uyarıyı bir kez onaylıyorsunuz. İkinci uyarı geldi. İkinci uyarı geldikten sonra arkadaşlar bunu da onaylıyorsunuz. Gökyüzüne gelir gibi oluyor bakın. Şimdi burada ard arda basıyorsunuz onaylama tuşuna. Evet, bakın şu anda arkadaşımız gözükmüyor. Ama arkadaşımız da şu anda halen bizim bunker'ımızda arkadaşlar. Ve o da şu anda Elegy'yi görüyor. Biz de görüyoruz ama arkadaşınızla birbirinizi göremiyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gerekenler, direktmen dışarıya çıkıyorsunuz. Evet, dışarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşımız da çıktı. Şimdi şurada size bir özet geçeyim arkadaşlar. Arkadaşınızın bunker'ı eğer ki şu anda bakın benimki gibi aynı yerde değilse arkadaşınız ışınlamasın arkadaşlar. Glitch taktik olmayabilir. Onun için dediğim gibi şu an bende gördüğünüz gibi arkadaşımla benim bunker'ım aynı yerde. CEO'dan helikopter çağırın ama araca falan binmeden gidin arkadaşlar. Bir de böyle bir özet geçmiş olduk. Şimdi burada yapmanız gerekenler de artık arkadaşınızın arabasına biniyorsunuz, almak istediğiniz araca. Araca bindikten sonra touchpad'inize basıyorsunuz ve touchpad'den tırınızı çağırıyorsunuz arkadaşlar, MOC'nizi.
Bu arada arkadaşınız direktmen bunker'a girdi. Kendi bunker'ına girdi. Tırın içine girdi. Bizi bekliyor şu anda. Biz ona kendi tırımızın arkasına gittiğimizde bize davet atmasını söyleyeceğiz. Ondan sonra da zaten aracımız bizim olmuş oluyor arkadaşlar. Şu anda bakın geldik. Tırın arkasında hata veriyor. Şu anda bu araba arkadaşımızın olduğu için daha. Arkadaşımız bize bunker'ına gitti ve tırın içine girip tırın içinden bize davet attı arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın bize gönderdiği daveti onaylıyoruz. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız tırımızın arkasına ışınlandı ve artık bu araç bizim oldu. Kaydetmemiz için ne yapıyoruz? Araça binip dışarıya çıkıyoruz. Çıktıktan sonra tekrar aracımıza gireceğiz. Bakın şu anda sağ yön yapabiliyoruz. Yani tıra gir diyoruz ve aracımız şu anda kaydoldu. Evet. Taktiğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle videomuzu sonlandırmadan şöyle bir kısa özet geçeyim. Lobi bug'a girebilir. Onun için olmuyorsa dediğim gibi o bunker'ınızda katıl yaptığınız yerde, yani gruba giriyorsunuz, arkadaşınıza katıl falan yaptığınız yerleri doğru düzgün yapamazsanız dediğim gibi lobi bug'a girebiliyor arkadaşlar. Onun için size tavsiyem videoyu atlamadan doğru düzgün izleyin ve aracı bu şekilde de aynı yaptığım şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.